Merhabalar arkadaşlar, cümlede anlam videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 5. sınıf cümlede anlam sorularını birlikte çözeceğiz. Hiç vakit kaybetmeden isterseniz sorumuzla başlayalım. Sorumuzda ne demiş? Bazen çok fazla düşünmek kafamın içinde bir karmaşaya dönüşebiliyor cümlesindeki hangi söz sanatı kullanılmıştır? A. Tezat, B. Abartma, C. Kişileştirme, D ise benzetme arkadaşlar. Şimdi burada doğru cevabımız kişileştirme olacaktır arkadaşlar. Hemen öbür şıklarımıza bakalım. Tezat diyor arkadaşlar. Cümlede bir zıtlık ilişkisi yoktur. Sadece düşüncelerin karmaşaya dönüşmesi kişileştirilmiştir. O yüzden A tezat olamaz arkadaşlar. B abartmaya bakalım. Burada abartma yapılmamıştır. Sadece düşüncelerin karmaşaya dönüşmesi anlatılmaktadır. O yüzden B de olmaz. D'ye bakalım. Benzetme demiş. Benzetme yoktur. Karmaşaya dönüşmek bir benzetme değil, kişileştirmedir arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Hemen bir sonraki sorumuza bakalım. Sorumuzda ne demiş? Geceyi sabaha bağlayan yolculukta yıldızlar bana yol gösterdi cümlesinde hangi anlam ilişkisi vardır demiş. A. Zıtlık ilişkisi, B. Benzetme, C. Sözün son anlamı, D. Manevi bir yolculuk anlatımı demiş. Arkadaşlar burada geceye sabaha bağlayan yolculukta yıldızlar bana yol göster cümlesinde manevi bir yolculuk anlatımı vardır arkadaşlar. Şimdi öbür şıklarımıza da bakalım. Ne diyor? Zıtlık ilişkisi diyor. Cümlede zıtlık ilişkisi yoktur. Yıldızlar bir rehber olarak gösterilmiş. Bu bir manevi yolculuğun anlatımıdır. O yüzden A zıtlık değil. B benzetme. Burada bir benzetme yapılmamıştır. Bir yolculuk gerçekte değil, manevi olarak anlatılmaktadır. O yüzden B de değil. C sözün son anlamı. Bu seçenek anlam ilişkisini açıklamıyor. Cümlede fiziksel bir yolculuk değil, manevi bir yolculuk anlatılmaktadır. O yüzden C de yanlış. Direkt D manevi bir yolculuğun anlatımı olacaktır arkadaşlar. Hemen bir sonraki sorumuza gelelim. Sorumuzda ne diyor? Okuldan sonra çok yorgun hissettim fakat biraz dinlenince kendimi daha güçlü hissettim cümlesindeki hangi anlam ilişkisi vardır demiş. A. Sebep sonuç, B. Zıt ilişkisi, C. Zaman ilişkisi, D. Öneri demiş. Öneri veya demiş arkadaşlar. Şimdi A'ya bakalım.
A'da diyor ki sebep sonuç. Burada yorgunluk ve dinlenme durumu arasında ilişki bir zıtlık ilişkisi anlatır. Sebep sonuç kesinlikle değil arkadaşlar. B. Zıtlık ilişkisi. Burada sorumuzun cevabı zıtlık ilişkisi olacaktır. Ama öbür şıklara da bakalım. Öbür şıklarda ne diyor? Zaman ilişkisi. Zamanla ilgili bir değişim söz konusu olsa da burada esas olan karşı durumdur. Yorgunluk ve güçlenme arasında bir zıtlık ilişkisidir demiş arkadaşlar. C'de yanlış. D. Öneri veya demiş. Burada öneri ya da bir alternatif sunulmamaktadır. Sadece iki karşıt durum anlatılmaktadır. O yüzden bu da yanlıştır. Sadece sorumuzun cevabı zıtlık ilişkisi olacaktır sevgili arkadaşlar. Zıtlık ilişkisi nedir? Bunu bilmeyenler için söyleyelim. Zıtlık ilişkisi biriyle tamamen ters ya da karşıt anlam taşıyan kelimeler ya da düşünceler arasındaki ilişkidir. Bu ilişki diye dilde anlamı güçlendirmek, farklılıkları vurgulamak veya karşılaştırmalar yapmak için de kullanılır. Bu cümlemizde de bu fazlasıyla mevcuttur arkadaşlar. O yüzden sorumuzun cevabı B zıtlık ilişkisi olacaktır. Bir sonraki sorumuza bakalım. Sorumuzda ne diyor? Bugün yine zor bir gün geçirdim ama sonunda her şey yoluna girdi cümlesindeki yoluna girdi ifadesi hangi anlamı taşır? A. Her şey düzgün ve anlaşılır oldu. B. Her şey ters gitti. C. Sorunlar daha da büyüdü. D. Durumun değişmesi demiş. Buradaki sorumuzun cevabı A. Her şey düzgün anlaşılır olacak. Peki diğer şıklar neden yanlış? B. Her şey ters gitti. Cümlede her şeyin ters gitmesi anlatılmamıştır. Sonunda her şeyin yoluna girmesi vurgulanmıştır. O yüzden B şıkkı da yanlıştır. C. Sorunlar daha da büyüdü. Sorunların büyüdüğü anlatılmamıştır. Yoluna girdiği ifadesi sorunların düzelmesini ifade eder. O yüzden C şıkkımız da yanlıştır. D. Durumun değişmesi. Yoluna girmek sadece durumun düzene girmesiyle ilgilidir. Ya sadece değişmesi anlamına gelmez. O yüzden bu şıkkımız da yanlıştır. Geriye kalan tek şık her şey düzgün ve anlaşılır olduğu A seçeneğimiz olacaktır sevgili arkadaşlar. Hemen bir sonraki sorumuza gelelim. Sorumuzda diyor ki o kadar çok konuştuk ki artık kelimeler ağzımdan birbirine karıştı. Cümlesindeki hangi tür anlam kullanılmıştır?
A. Abartma, B. Benzetme, C. Yalnızca açıklayıcı ifade, D. Kişileştirme demiş arkadaşlar. Burada sorumuzun cevabı tahmin edeceğiniz gibi A. Abartma olacaktır. Çünkü ağzım birbirine karıştı diyor. Burada yorulmuş ama abartma bir ifade kullanmışlar arkadaşlar. Ama diğer şıklara bakalım. Neden yanlış? B. Benzetme. Cümlede bir nesnenin başka bir nesneye benzetilmesi yoktur. Kelimenin karışması bir abartmadır arkadaşlar. C'ye bakalım. Yalnızca açıklayıcı ifade. Bu yalnızca açıklama değil, abartma içerir arkadaşlar. D. Kişileştirme. Kişileştirme bir nesne insan özelliğinin yüklenmesidir. Burada kelimelere insan özelliği yüklenmemiştir. O yüzden D şıkkımız da yanlıştır. Sorumuzun cevabı A. Abartma olacaktır. Bir sonraki sorumuza bakalım. Sorumuzda ne diyor? Sınıfın en sessiz köşesinde yalnızca düşüncelerimle baş başa kaldım cümlesindeki hangi anlam ilişkisi vardır? Anlam ilişkisini soruyor. A. İnsan, insan ilişkisi. B. Kişileştirme. C. Benzetme. D. İçsel monolog. Şimdi arkadaşlar bu sorumuzun cevabı da içsel monolog olacaktır. Sorumuzun cevabını açıklamadan önce yanlışlara bakalım isterseniz. A. İnsan, insan ilişkisi. Bu cümlede bir insan ilişkisi yoktur. Kişi yalnızca düşünceleriyle baş başadır. O yüzden A geçiyoruz. B. Kişileştirme. Düşünceler kişileştirilmemiştir. İçsel monolog olarak kalmıştır. C bakalım. Benzetme. Benzetme yapılmamıştır. Düşüncelerin içsel olarak ifade edilmesi söz konusudur. O yüzden C de yanlış. Geriye kalan konumuz yani cevabımız içsel monolog olacaktır. Buradaki monolog kelimesi nedir arkadaşlar? Bir kişinin kendi içinde sessiz bir şekilde düşündüğü veya kendi kendine konuştuğu durumları ifade eder. Bu tür bir anlatım kişinin duygularını, düşüncelerini ve zihninden geçenleri doğrudan yansıtır. Yani cümlemizdeki gibi. O yüzden cevabımız D seçeneği olacaktır. Hemen bir sonraki sorumuza bakalım isterseniz. Sorumuzda ne diyor? Bugün bir o kadar yoruldum ki dağ gibi hissettim cümlesindeki dağ gibi ifadesi hangi anlamı taşır? A. Fiziksel büyüklük. B. Zihinsel gücün simgesi. C. Yorgunluğun abartılı anlatımı. D. Doğa ile ilgili bir benzetme demiş arkadaşlar. Şimdi A'ya bakalım. A'da diyor ki fiziksel büyüklük. Dağ burada fiziksel büyüklük yerine yorgunluğun abartılı anlamıdır. O yüzden cevabımız A olamaz. B. Zihinsel gücün simgesi. Dağ zihinsel güçle ilgili değil, fiziksel bir yükü veya yorgunluğu ifade eder. O yüzden B seçeneği de değil arkadaşlar.
C'ye bakalım. Yorgunluğun abartılı anlatımı. Burada cevabımız C gibi duruyor. Kalsın. D'ye bakalım. Sessizlik anlamında kullanıldığı için burada dağ gibi derken yani arkadaşlar burada çok yorulmak anlamında, yorgunluğun abartılı anlamında kullanılmış. Yani doğayla ilgili bir benzetme yapılmamıştır. Kişinin kendi içerisinde sessiz sakin kalarak yorgunluğunu abartılı bir şekilde anlatımı söz konusudur. O yüzden sorumuzun cevabı C, yorgunluğun abartılı anlatımı olacaktır. Bir sonraki sorumuza geçelim. Bakalım sorumuzda ne diyor? Her sabah yürüyüşe çıkmadan önce dünyada çok daha sessiz olur cümlesinde dünya çok daha sessiz olur ifadesi hangi anlamı taşır demiş. A. Doğa olayları anlatmakta. B. Zamanla ilgili bir değişiklik. C. Hayatın ritmiyle ilgili bir gözlem. D ise sessizliğin idealize edilmesi. A'ya bakalım. A'da diyor ki doğa olayları anlatılmakta. Cümlede doğa olaylarına dair bir açıklama yok. Sadece çok sabahın sessizliği ile ilgili bir gözlem yapılmış. O yüzden A şıkkımız olamaz. B diyor ki zamanla ilgili bir değişiklik. Zamanla değil sabah saatlerinin daha sessiz olması anlatılmaktadır. B'de yanlış. C'de diyor ki hayatının ritmiyle ilgili bir gözlem. C kalsın. D'de de diyor ki sessizliğin idealize edilmesi. Burada sessizlik idealize edilmemiştir. Sadece sabahın sessizliği gözlenmiştir. O yüzden D şıkkımız yanlış. Geriye bir tek hayatın ritmiyle ilgili bir gözlem kalıyor. Çünkü yürüyüşe çıkıyor. Çıkmadan önce dünya çok daha sessiz diyor. Hayatın ritmini yani hayatın doğal akışını gördüğü için sonuç olarak cevabımız C, hayatın ritmiyle ilgili bir gözlem olacaktır arkadaşlar. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. Sorumuzda ne diyor? Yavaşça ilerledim fakat rüzgarların hızı beni yerimden adeta uçurdu cümlesindeki adeta uçurdu ifadesi hangi tür anlamı ifade eder? Gerçekten uçmak, kişileştirme, abartma ve zıtlık ilişkisi demiş arkadaşlar. Şimdi A'ya bakalım. Gerçekten uçmak, burada fiziksel olarak uçmak anlatılmamaktadır. Bir abartma söz konusudur. A değil o yüzden. B. Kişileştirme. Kişileştirme yoktur. Rüzgar. Çünkü rüzgar insan gibi hareket ettirilmiyor. Sadece hızına vurgu yapılıyor. Bu da yanlıştır.
Hemen abartmayı gördük. Doğru cevabım sana C olacaktır. Bu cümlede abartma vardır. D'de diyor ki zıtlık ilişkisi. Zıtlık ilişkisi de yoktur. Abartılı bir anlatım vardır arkadaşlar. O yüzden D'yi de eliyoruz. Soru doğrumuzun cevabı C abartmak olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza geçelim. Sorumuzda ne diyor bakalım. Gözlerimdeki mutluluk yıllar yıllar sonra bulduğum huzurun simgesi oldu cümlesindeki gözlerimdeki mutluluk ifadesi hangi anlamı taşır? A. Gerçek bir mutluluk. B. Ruh halinin gözle görülmesi. C. Fiziksel olarak mutlu olmak. D. Gözlerin sağlığı ile ilgili bir ifade demiş arkadaşlar. Şimdi bakalım gerçek bir mutluluk. Mutluluk gerçekte gözlerde değil ruh halindedir. Gözlerdeki yansıma söz konusudur. O yüzden A şıkkımız değildir. B. Ruh halinin gözde görülmesi demiş. Bu B şıkkımız kalsın arkadaşlar. C. Fiziksel olarak mutlu olmak. Burada fiziksel bir durumda bahsedilmez. Ruhsal bir hal görülür. O yüzden C de yanlış. D. Gözlerin sağlığı ile ilgili bir ifade. Gözlerin sağlığı ile ilgili ilgisi yoktur. Gözlerdeki mutluluk ruh halini yansıtır. O yüzden D de değildir arkadaşlar. Burada gözlerimdeki mutluluk yıllar sonra bulduğum huzurun simgesi oldu. Ruh halini göz önüne serdiği için zaten şıkkımızda da veriyor. Direkt doğru cevabımız B şıkkı olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza gelelim. Sorumuzda ne diyor? Hayat bir yolculuk gibidir. Her adımında yeni bir şey öğrenirsin cümlesinde hangi anlam ilişkisi vardır? A. Benzetme, B. Kişileştirme, C. Öyküleme, D. Abartma demiş arkadaşlar. Tabii ki de sizin de hızlı cevap verdiğiniz gibi burada bir benzetme vardır. Hayat bir yolculuk gibidir. Hayatı yolculuğa benzetiyor. Her adımda yeni bir şey öğrenirsin diyor. Bu tabii ki de benzetmedir. Neden kişileştirme değil? Hayat burada kişileştirilmemiştir. Neden öyküleme değil? Öyküleme yok. Sadece bir benzetme yapılmıştır. Neden abartma değil? Abartma yapılmamaktadır. Bu benzetme bir yapıdır arkadaşlar. O yüzden B, C, D şıklarını otomatikmen eleyebiliriz. Bakalım bir sonraki sorumuzda ne diyor? Zihnimdeki sorular bir dizi bulmaca gibi sıralandı cümlesinde hangi anlam kullanılmıştır diyor. A. Benzetme, B. Kişileştirme, C. Abartma, D. Zıtlık diyor arkadaşlar. Buradaki sorumuzun cevabı A olacaktır. Direkt zaten bir benzetme yapılmış. Zihnimdeki sorular bir dizi bulmaca gibiydi diyor. Zihnindeki soruları Bulmacaya benzetmiş arkadaşlar. O yüzden sorumuzun cevabı A olacaktır. Ama B'ye bakalım. Demiş ki B'de kişileştirme. Zihnindeki sorular kişileştirilmemiştir. Sadece bir benzetme yapılmıştır. Neden abartmaya bakalım. Bu cümlede abartma yoktur. Benzetme yapılmıştır. Zıtlık ilişkisi zaten kesinlikle gözlemleyemiyoruz. Çünkü zihnimdeki soruları dediğim gibi bulmacaya benzettiği için direkt zaten benzetme söz konusudur arkadaşlar. Sorularımız bu kadardı dostlar. BilBul TV'ye abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.